Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün kıstırma tokalarımı göstereceğim sizlere. Bunu daha yeni aldık. Bunlar yuvarlak olmuşlar böyle. Bayağı hızlı başladım. Bu çok güzel bakın. Şu an elimi yapıyorum. Ama gerçekten sıkı tutturuyorlar. Onun aynısı bir dakika. Aynen bakın aynısı. Bu tüylünün aynısı. Ama sadece tüysüzü. Şu ayıcığa bir dakika arkadaşlar. Şu ayıcığa bakar mısınız? Çok tatlı gözüküyor. Bunun gri rengi de var. O annemde şu an. Biz annemle ortak kullanıyoruz. Bu annemin. Ama annemin benim şeyi yapmıyoruz yani. Ben de kullanıyorum, annem de kullanıyor. Ama bu çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu gördüğünüz gibi sade siyah bir kıstırmalı toka. Öyle süslü yok. Bu da aynı şekilde. Şöyle tatlış mi tatlış bir şeyimiz var. Böyle bir tokamız var. Ama arkadaşlar bu aslında benim değil. Bunu teyzem bize unuttu. Onu. Ben de kaybolmasın diye burada yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Bunlar takım. Bu da şu gri'nin da beyazı. Şunu alayım. Bu da kuaförlerde oluyor ya arkadaşlar. Tutturma tokası. O. Ama onun yerine de kullanıyorum. Şöyle küçük kıstırmalı tokamız var. Annem bunu küçükleri genelde saymıyor. Topuz yapıyor. Orasını tutturuyor öyle. Bu da yine kuaförlerdeki şey. Normal toka. Bunu annem, kardeşim koymuş. Annem diyorum. Bu da gördüğünüz gibi normal toka kardeşim koymuş. Bunlar annem almış.
Bu da böyle toka. Kalpli toka. Annem de bunu bir düğünden almış. Düğünde vermişler bunları. Yani sadece şunu düğünde vermişler. Bunu düğünden vermişler. Ama bu çok güzel. İlk küçük bir kalbimiz var. Sonra orta boy. Sonra büyük. Sonra küçük bir şöyle kıstırmalı tokamız var. Gördüğünüz gibi zaten bunlar da tel toka. Başka var mı bilmiyorum. Ama düğünden başka 2-3 tane daha almışlar. Ama şu tokayı yeni aldık ama çok güzel. Bunu zaten söylemiştim. Bu da yeni. Bunu bir akrabamızda görmüştüm bu tokayı kafasında. Çok beğenmiştim. Annem de aldı. Ama aslında annem de gördü o tokayı. Şimdi hepsini koyuyorum. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.